Hayır, eldivenler el hijyeninin yerini tutamaz.
Sağlıklı bir yaşam için temiz bakım ve antibiyotik direnciyle savaş ellerimizde.
El hijyeni küçük bir adım.
Sağlık için büyük bir adım.
Vücut sıvılarıyla temas ettikten sonra el hijyenini sağlıyoruz.
El hijyeni sağlığın ilk adımıdır.
El hijyeni sadece bir alışkanlık değil, aynı zamanda bir zorunluluktur.
Hasta ve çalışan güvenliği için el hijyeni sağlamalıyız.
El hijyeni sağla, eldiveni bilinçli kullan.
Tehlike ellerimizde.
Hastayla temastan sonra el hijyenimi sağlıyorum. Kendimi ve çevremi koruyorum.
El hijyeni sağlıyorum çünkü hastayı ve kendimi koruyorum.
Hasta ve çalışan güvenliği için el hijyenini sağlamalıyız.
Hijyen ellerle başlar.
Dokunduğumuz her hayat temiz ellerle başlar.
El hijyeni her zaman eldivenler gerektiğinde.
Aseptik işlemlerden önce el hijyeni sağlamalıyız.